Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemleri unutmuyoruz değil mi? Aklımızdaki kişinin baş harfi ya da videoya denk geldiğimiz saatleri mutlaka yazıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bunlar sizin totemleriniz ve niyetleriniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle alakalı her ne niyetiniz varsa. Tabii ki denk gelen arkadaşlar mutlaka abone oluyorlar. Niyetlere dahil olsunlar. Çünkü niyetlerimiz güzel değil mi? Her bir günümüzün bir önceki günden güzel olması dileğiyle. Dün kötü geçmiş olabilir, bugün güzel olsun. Dün iyi geçmiştir, bugün daha iyi olsun. Çok güzel bir dilektir arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. E, aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor bir okuyalım. E, daha sonra da seni nasıl görüyor diye bakalım mı arkadaşlar? Onun gözünde sen. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin önce hayatında ne oluyor? Ne durumda kişi? Ben de merak ettim. Evet, şu an e, büyüme ve yayılma istiyor hayatına dair mevzularda. Özellikle iş ve kariyer konusunda. Aklınızdaki kişi parayla ilgili, işle alakalı konularda farklı kararlar alma. Bir işi varsa iş değiştirme ya da bir patronsa işi büyütme, değiştirme yine alabiliriz arkadaşlar. Çünkü bu insan şu an e, bu konularla alakalı büyük tutku içerisinde e, ve eyleme geçmek istiyor. Eylem. Hem duygusal yakınlık da var bunun arasında arkadaşlar. İşle güçle alakalı bazı mevzular ama duygusal yakınlıklarda da e, iletişim konularında harekete geçmek istiyor aslında ve ateş elementi hızlıca bir şeyleri e, hayal ediyor. E, ve burada duygusal durumuyla alakalı bir sonlanma, bitiş olmuş aslında. Bakın, sonlanma ve bitiş ve her şeyi değiştirmek isteyen bir enerjide, enerjiden bahsediyoruz. Diyor ki hem iş konularında hem kariyer hem duygusallık konularında bazı şeyler benim hayatımda istediğim gibi olmadı ve burada sona gitti. E, küs, ayrı, dargın, ex partner ya da fikirsel çok büyük bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi gündeminde sizden bahsediyor şu an için diyebiliriz. Bakalım Osho ne diyecek arkadaşlar bu konuyla ilgili, ne dedi? Açgözlülük. Evet, bu insan işlerle alakalı konularda özellikle hayata dair bütün mevzularda açgözlülük yaptığını fark etmiş. Bundan kaynaklı olarak da bazı hedefleri ve idealleri e, arkadaşlar yanlış yöne doğru gitmiş ve e, Diyor ki bazı hayatımda değişimler oldu. Evet ve ben bunlara çok iyi yaklaşmak istedim. Elimden geleni yapmak istedim. Ama gelinen noktada bazı yanlışlar oldu. Yanlış kararlarım, yanlış seçimlerim oldu. Şu an bunu sorguluyorum ve bundan kaynaklı olarak da e, bir e, içerisinde bulunduğum durumda her anlamdaki sıkıntımı kendime bağlıyorum diye. İş konularında, aşk konularında arkadaşlar yanlış bir strateji uygulamış. Ama en baştaki kartta ne dedi? Açgözlülük yaptım dedi, değil mi? Ve devamında detaylandırıyor. Aklınızdaki kişi yanlış kararlar, yanlış seçimler, yanlış yollar. Bakın e, bugün onun hayatını e, gerçekten alt üst etmiş diyebiliriz. Sorgulayan bir enerjiden bahsediyoruz. E, arkadaşlar neyi nerede yaptım ya da yanlış yaptım diyen birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Devam edeceğim çünkü gündemi gerçekten aklınızdaki kişinin iki anlamda da bir kayıp enerjisi veriyor. Ee, onun için biraz detaylandıracağım. En azından açgözlülüğünü fark etmiş birinden bahsediyoruz. Tabii ki kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil arkadaşlar. Her birinize uyumlanmaz ama çoğunuza uyumlanır. Evet, duygusal yaklaşmam gereken konularda diyor. E, aç gözlü davrandım ve yanlış oldu. Dolayısıyla ilahi adalet beni yargıladı diyor arkadaşlar. Bakın ilahi adalet, evet, e, bazı şeyleri sahici olan her şeyi gözümün önüne getirdi ve yanlışlarımı bahsetti, yanlışlarımı gördüm ama benim belli başlı kalıplarım var. E, alıştığım bazı şeyler var. Bunlardan çıkamadığım için sorun yaşadığımı düşünüyorum. Ve şu an içinde bulunduğum durumda e, bakın intikam diyor. E, böyle yanlış şeyler yaşamış bir kısma göre arkadaşlar, e, özellikle duygusal açıdan e, bir eksiklik yaşamasının hayata dair içsel konulardaki biraz hırsından kaynaklandığını, dolayısıyla duygu durumunu biraz geride tuttuğundan kaynaklı olarak orada hayatın ondan bir intikam almasından da bahsediyor. Ama şu an için bir geride duruyor, bir olaylara e, gözlem yapıyor, kendine bir gözlem yapıyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi biraz geride, sanki duaya ihtiyacı var gibi diyebiliriz arkadaşlarım, gündeminde aklınızdaki kişi. Peki, gündemi sıkışıktı biraz değil mi? Aklımızdaki kişinin sorgulayan bir enerjiydi. E, ilahi adalet dedi. E, bir kısma göre arkadaşlar şöyle alabilirsiniz. Şimdi kolektifler ayrılır biliyorsunuz, çoğunluğu, azınlığı. Şimdi kolektifin içerisinde çoğunlukla şunu söylüyor. Yaptığım haksızlıktan dolayı ilahi adalet e, yakamı bırakmıyor ama bir kısma göre de arkadaşlar hayatın ona böyle bir adaletsizlik yaptığı için aslında bunu yaşadığından bahsediyor ama kolektifin küçük de olsa azınlık da olsa e, onun e, sizin ona haksızlık yaptığınızı düşünüyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Peki, devam edeceğiz. Aklımızdaki kişi seni nasıl görüyor aslında biliyor muyuz?
Söyledikleri doğru muydu? Bugün ne söylüyorsa doğru mu? Ya da hiç iletişim yok, ayrı dargınsınız. Aslında sizi nasıl görüyor diye bir soralım arkadaşlar. Yıldız olduğunuzu düşünüyor ve şans olduğunuzu düşünüyor. Ve günün birinde mutlaka bir şansınız olacakmış arkadaşlar. Sizi gördüğü yer burası ve fırsatları değerlendirebilen bir enerji olarak görüyor. Yani ona diyor küçük bir şey sunun. Bu bunu tamamen e, güzelleştirir, değiştirir ve çok arzulu bir enerji. E, ve mücadele eder her şeye karşı. Her şeye karşı mücadele eder, kendini koruyabilir, kendini savunabilir bir enerjidir bu. Burnundan kıl aldırmaz dediği siz, bu kötü bir anlamda değil. İstese kendini çok iyi koruyabilen biri diyor arkadaşlar. Aslında kimseye ihtiyacı yok. Aynı zamanda duygusal. Evet, e, bakın intikam kartı çıkmıştı. Şu an benden intikam almak istiyor da olabilir. Ama seni nasıl görüyor dediğimizde duygusal biri olarak gördüğünden bahsetti. Ve diyor ki benim bencilliğim aslında e, evet onun da, onda da bazı şeyleri değiştirdi diyor arkadaşlar. Evet, o kartımızı da verdi. Devam edeceğiz. Seni nasıl görüyor bildiğiniz ya da bilmediğiniz arkadaşlarım. Evet, devam edelim. Evet, bazı zorluklar yaşattım sana karşı diyor. Evet, bazı zorluklar yaşattım, aşılabilir şeylerdi. Hatta bu konularda biraz da oyun oynadım. Bakın ilahi adalet kartının altına geldi. Bundan kaynaklı olarak bugün ne yaşıyorsanız bunun için yaşıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki ve biraz, biraz e, onun duygusal anlamda e, ihtiyaçlarını gideremedim. Hatta oyunlar oynadım. E, aslında biraz da gülümsetmeye de çalıştım yeterli olmadığım için. E, ama orada fark ettim ki onun hayatında ne kadar zor olursa olsun bir şeyler, o köprüyü tırmanan bir enerjidir o. Ve her zaman her konuda da arınır. Yani istediği zaman elini ayağını yıkar gider. Böyle biri bu dedi. Ve çok çalışkan diyor arkadaşlar sizin için. Görüyorsunuz değil mi? Azimli, çalışkan. Benim bütün bencilliğime rağmen diyor arkadaşlarım. Devam edeceğim. Evet bakalım seni nasıl görüyor? Baktığında, uzaktan baktığında küs ayrı, dargın veya birlikteyken hiç fark etmez arkadaşlar. Ee, sizi nasıl görüyor kısmında buraya kadar da gayet iyi gördüğünü söyledi. Ve güzel zamanlar geçirmek, sizinle olduğu zaman keyifli vakit geçirebildiğinden bahsediyor aklınızdaki kişi. Bunu sağlayabiliyormuşsunuz onu. Aynı zamanda da fırsat konusunda ona bir fırsat geldi mi bunu değerlendirebilir. Yani sonu ne olursa olsun bunun zafer kazanır dedi. Aynı zamanda duygusal olarak da bu durumu e, telafi edebilir. Yani sizin hem ateş elementi arkadaşlar hem hayata dair konularda arzulu, becerikli bir enerji görüyor. Aynı zamanda duygusal enerji. Bakın bunlar bir araya çok zor gelir. E, iki anlamda da e, her şeyi başarabiliyor. Aslında e, mesela onda sadece atıyorum işte sadece arzusal durumlar vardır ama sizi gördüğü yer daha çok hem arzusal hem duygusal hem materyalist, somut, yani bütün özelliklerin aslında sizin taşıdığınızı söyledi. E, öyle bir şey ki diyor, aynı zamanda da bu duygusallığı e, veya bu hayata dair olan mevzuları hayata karışması ve becerikli bir enerji olması e, benim duygularımı ona karşı yükseltiyor dedi arkadaşlar. Ve gelinen noktada evet bir denge kurulacak, bir denge kurulacak. Bu dengede de ilahi adalet olacak, farkındayım. Şurada şöyle alın, adil biri olarak görüyor arkadaşlar sizi ve dengeyi kuran kişi olarak görüyor. İlişkideki her şeyi toparlayan biri olarak görüyor ve sizin bu durumunuza, bu başarınıza, bu yeteneğinize aslında e, hayran birinden bahsediyoruz diyebiliriz. Evet, diyor ki güzel zamanlar geçirip kutlamalar yapmak seninle olduğun yerde güzel şeyler oluyor aslında e, dedi. Bazen de arada belki sıkıntılar olabilir e, ama e, sana haksızlık yaptığımı düşündüğün zamanlarda aramıza e, çok fazla sıkıntılar giriyor. Çünkü sen haksızlığa gelemiyorsun dedi. E, bu durumda da e, dolayısıyla e, sen e, somut adımlar atılması gereken ve hayatı e, net olarak arzulayan bir enerjisin. Neyi ne olarak istediğini biliyorsun ve bu durumunu korumaya çalışıyorsun aslında. Ama duygusal olduğunda çok e, aşikar. Bu görselin, bu hayata dair bakışın benim içimde de bazı e, duygu durumlarını uyandırıyor aslında dedi. Ve e, dengesiz olduğunu söylemiştik. İlişkide bende böyle bir durum var. Sen beni dengeye getiriyorsun demişti. En güzel özelliğin de benim bütün zihinsel gelgitlerimi duygusal olarak yakınlaşıp e, çözümlemeye çalışıyorsun diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi e, evet sizin e, her ne kadar bir sıkıntı yaşadığınızda da kendinizi e, daha sağlam yapıda e, tutabildiğinizi söylüyor aslında. O bu anlamda biraz e, düşük enerjilerde diyebiliriz arkadaşlar. Daha sağlam bir karaktersiniz. Ona göre onun gözünden. Ayakta duran, hayatta kalan dediğimiz durum bu aslında. Evet, zamanını, her şeyin zamanını kollarsın diyor. Evet ve mücadele edersin. Yani öyle Bir zaman dendiği zaman bir şeylerde yanlışlık gittiği zaman, yanlış olduğu zaman zamanı beklersin ve mücadele edersin. Sen her zaman e, zincirlerini de kırabilecek bir enerjisin. Bakın sizin için gördüğü yer ne kadar başarılı şey. Aynı zamanda arzu edilecek e, birisin diyor. Burada hayata dair arzular, tensel arzular e, ve istekler arkadaşlar. Her şeyi yapma gücü olduğunuzu düşünüyor. Çünkü ona ya vaat ediyorsunuz böyle bir şeyi hallederiz gibi ya da gerçekten ayağınızı yere sağlam basan bir karaktersiniz ve sizin bir yüksek benliğiniz olduğunu söylüyor. Bende zihinsel gelgitler oluyor. Evet, e, bazı şeyleri yapamıyorum, hep bir yardıma ihtiyacım var ama sendeki yüksek benlik, yani bir anlamda da her şeyi yapabilecek, toparlayabilecek bir enerji olduğunu biliyorsun ya da o gücü kendinde hep buluyorsun diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Sizi gördüğü yer aslında hem duygusal hem arzulu bir enerji, sanki gücü kuvveti yerinde. Bakın her ne kadar Nermin Hanım ben bugün iyi değilim gibi gibi söyleseniz de, örnek veriyorum, bu videoya denk geldiğinizde zamansız zamanda aklınızdaki kişi sizle alakalı bize anlattıklarında ne diyor? Diyor ki ya bu adaletli bir insan, evet, ve başarır her şeyi, azimlidir, uğraşır, mücadele eder. Özellikle bizle ilgili konularda bir zincir varsa eğer bu ilişkide kırılması gereken, o onu da, zincirleri de kırar diyor arkadaşlar sizinle ilgili. Azimli olmanız onun aslında uzaktan baktığında da ya da yanınızda da olmuş olsa gördüğü yönü daha çok bu anlamda söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi size. Peki seni nasıl görüyor dedik değil mi? Şöyle arkadaşlar metafor seçeceğim. Seni nasıl görüyor aklınızdaki kişi? Dedi ki ceylan. Bakın sizi gördüğü yer masum olan. Evet dedi, ceylan metaforu masum olan, nazik ve terbiyeli, masum derde anlaşılmayan. Evet aslında bir şeyleri söylediğinize e, ama derdinizin de önce kendince tabii ki çok anlaşılmadığını, anlaşıldığı halde anlaşılmamaya çalıştığı olarak da alabiliriz. Aklımızdaki kişiler biraz oradan görürler biliyorsunuz arkadaşlar. Ama e, sizi gördüğü yer masum olan taraf. Şimdi metaforda tabii ki nazik terbiyeli diyor. O size ne söylerse söylesin. Küs ayrı dargınsanız giderken ne söylerse. Bugün e, ilişki var yok ne söylerse söylesin. Bakın onun beyninde, bilinçaltında şu var. O masum. Her şekilde yaptığınızın ona ne yapıyorsanız doğru olduğunu düşünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki kelimelerle bakalım şu an size ne söylemek istiyor diye bir sorun mu?
Bakalım size ne söylemek istiyor. Herkes bir odaklanabilir mi? Benim kolektifim beğeni yaptık mı? E, yorumları yazdık mı? Biliyorsunuz biraz devam edeceğiz. Dostluğunuz, desteğiniz önemli. Herkes kendi için totem yazsın arkadaşlar. Ee, onu da artık o şekilde şu kadar yazın demiyorum ama herkes kendi için mutlaka bir totem yazsın arkadaşlarım. Beğenileri bin beğeniye kadar çıkaralım, olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım onun seni nasıl görüyor dedik. Bunu anlattı. Peki kelimelerle ne demek ister şu an sana diye aranızda kıskançlık enerjileri olmuş. Evet, kıskançlık. Bundan bahsediyor. Bunu şifalandırmaya çalışıyorum dedi. Bakın bunun bir şifaya ihtiyacı var. Ee, ve e, ikinci şans isteyeceğim dedi. İlk başta kart ne demişti arkadaşlar? Yıldız kartını vermişti değil mi? İkinci bir şans biraz zamanda tekrar şansımız olacağını düşünüyorum demişti. Seni nasıl görüyor dediğimiz yerde. Bu da dedi ki bakın evet şu an sana ne söylemek istiyor? Hiç tasalanma. Bu kıskançlık durumu e, telafi edilecek, çözülecek, şifalandıracağım ve bizim bir daha şansımız olacak. Biliyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Peki siz ne söylüyorsunuz? Şöyle kart karışmış arkadaşlar. Siz ne söylüyorsunuz? İşte bu kıskançlıktan kaynaklı olarak ben çok fazla öfkeleniyorum, üzülüyorum dedik. Üzüntü kartını verdi. Bakın öfkeleniyorum, üzülüyorum. Ee, ve e, bazen de sen vazgeçmek, e, sen şans istediğin zaman acaba ben vaz mı geçsem diye düşünüyorum artık. Çünkü bu videoya denk gelen arkadaşlar birkaç keredir yaşıyor olabilirsiniz. İlk defa da yaşıyor olursanız, oluyorsanız şu anda içinde bulunduğunuz durumla alakalı e, kartlar e, artık öyle bir yere noktaya geldiğinde e, sizin yoluma mı bakayım artık katlanamıyorum ya da dayanamıyorum, vaz mı geçsem, öfkeleniyorum. Özellikle bu kıskan, kıskançlık mevzularıyla alakalı kafanızda soru işaretleri devam ediyor. E, şu an bunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Ama şunu söylüyorum. Üçüncü kişi, üçüncü durum. Kişi işiyle ilgileniyordur, sizle ilgilenmiyordur. Bağımlılıkları vardır, sizinle ilgilenmiyordur. Artık bağımlılıklarını hayatta en fazla neyi çok yapıyorsanız fazla veya karşı taraf arkadaşlar o bağımlılık. E, ondan kaynaklı olarak da bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz. Ve üzüldüğünüzü söylediniz. Madem şifa alansın, çünkü sen bu şansı istediğinde belki de ben vazgeçmiş olacağım diyorsunuz. Kolektifin çoğunluğunda bir vazgeçme, bir e, üzüntü, bir bıkkınlık e, durumu söz konusu arkadaşlar. Ama onun sizi gördüğü yer e, her zamanki gibi aslında zaten bildiğimiz başarılı bir enerji olarak görüyorsun. Duygusal e, ama burada en güzel şey de şuydu. Kişi gündem enerjisine verdi arkadaşlar. Açgözlülüğümden kaynaklı olarak dedi. Bakın Osho destekledi. Hayata duygusal açıdan da, iş anlamında da, materyalist anlamında da şu an zarar ettiğini, iyi olmadığını söyledi gündeminde. Aklınızdaki kişi bize, değil mi?
Peki burada aldığımız mesaj neydi? Mesaj şuydu: fazla bekleme, e, galiba günün sonunda vazgeçeceğim e, diyorsunuz arkadaşlar. Bir aba altından da sopa gösteriyorsunuz diyebiliriz aklınızdaki kişiye. Evet, şimdi bakalım Rumi bu konuyla alakalı ne söyleyecek? Aklınızdaki kişi seni nasıl görüyor ya? Rumi'ye bir soralım bakalım. Seni nasıl görüyor? Kılıçların sultanı arkadaşlar, müthiş, ipteki sıralı inciler gibi kralların elinde duracağım. Bakın sizi gördüğü yer ne biliyor musunuz? Astığı astık, kestiği kestik, keskin kelimeleri olan, tartıştığınız zaman e, burada karşı tarafı incitebilen aslında e, keskin çizgileriniz olan biri olarak görüyor sizi diyor. E, ve tabii buraya kadar gelmek de kolay değildir. Durduk yere bu hale gelmezsiniz arkadaşlar. Ama aklınızdaki kişinin sizi gördüğü yer bu aslında başarılı ama kesti mi keser atar diye görüyor sizi. Aynı zamanda da e, arkadaşlar sizin onu gördüğünüz yer orada da diyor ki dinarların beşlisi sefalet ihtişamı hükümdarın ma e, nurudur. Arkadaşlar burada siz de bakın sizi gördüğü yer orası. Siz onu nasıl görüyorsunuz? Onu aslında her anlamda daha sizden daha sefil olduğunu görüyorsunuz. Sefilliği şöyle alın arkadaşlar. Ee, yani yoksun olduğunu farkındasınız aslında. Belki çocukluğundan kaynaklı bazı şeyler onda eksik diyor olabilirsiniz. Ya da ekonomik anlamda kendini bir türlü toparlayamadı diyebilirsiniz. Ee, burada karşı tarafı gördüğünüz yer orası. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım aslında sizin enerjiniz karşı tarafı çok fazla baskılayabilir. Onun için sizi bu şekilde çok yüksek benlikte görüyor. E, çünkü bu enerji siz çok daha yeterlisiniz. O size biraz eksik gibi duruyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. En azından şu anki enerjisi, şu anki enerjisi ekonomik olarak zayıf biri olabilir. Aynı zamanda da e, melankolik bir adam olabilir. Şu an veya bir kadın olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi, ama onu gördüğünüz yer şu an onu iyi görmüyorsunuz. Onu söyleyeyim. Enerji olarak iyi görmüyorsunuz. Ama şu videoya denk gelen arkadaşlarım, ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz bu enerjiden çok tık yukarıdasınız. O nedenle beklentiniz çok fazla yüksek bu kişiyle alakalı. Ama bilinçaltında diyor ki bazı şeyler onda zaten eksik. Kendine bile güveni yok. Bir şey olduğu zaman e, ben daha cesaretliyim, o değil diye olabilirsiniz. Çünkü evet o o anlamda değil arkadaşlar diyebiliriz. Ama açılımın konusu olan seni nasıl görüyor da gayet de güzel görüyormuş değil mi? Adil olan, adaletli olan, arzulanan, e, zincirlerini kırabilen bir enerji diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. İlişkinize dair bir danışmanlık almanızı öneririm arkadaşlar. Bu sizin iyiliğiniz için. Almak isterseniz Shorts videolarında veya YouTube açıklamalar kısmında da e, WhatsApp numaram var, yazarak bilgi alabilirsiniz. Güzel bir okumaydı, keyifli bir okumaydı.
Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.